Evet, selamlar herkese. Dün gece yapılan Raw'u konuşacağız. Raw After Mania gerçekten de çok iyiydi. Hatta belki de WrestleMania'nın ya ilk gecesinden kesinlikle daha keyif vericiydi. İkinci gecesi de sonu kötü bittiği için yani iki geceden de daha çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Büyük ihtimalle yılın en iyi Raw'larından biri olacak ve belki de en iyi Raw After Mania'lardan biriydi. Hemen konuşmaya başlayalım. Çok dolu bir şov oldu gerçekten. John Cena şov- şovu açtı. on yedi kez şampiyon olarak e, rekor sahibi artık ve yani kestiği promo yine çok fazla bir şey söylemedi ama önemli olan konuşmasının sonunda Randy Orton gelip R K O yapmasıydı John Cena'ya ve Backlash'te bu ikilinin maçı da artık kesinleşti diyebiliriz. E, iki hafta var, yani iki Raw Show daha olacak Backlash'e kadar. E, SmackDown'da mı göreceğiz bu feud'u sanırım daha çok. E, yani Randy'nin alabileceğini zannetmiyorum maalesef. Pek bir şansı yok. Keşke alsa ama e, ben bu John Cena'nın yani kemer alıp gideceğim dedi yine bu şovda da. Son gerçek şampiyon ben olacağım dedi. E, kaybetmeden aralığa kadar devam edip sonrasında gerçekten de gitmesini tercih ederim sanırım. E, eğer kaybedecekse de büyük ihtimalle Cody'ye kaybettirirler. Belki tekrardan geri alabilir. Ama yani son şovda artık giderken Aralık ayında kaybetmesini istemiyorum. Kaybedecekse SummerSlam'de kaybedip tekrardan geri alsın falan, öyle bir şey yapsınlar. Randy keşke kemeri alabilse. Pek zannetmiyorum. Bu hikaye devam edip belki Cody'yi de araya alıp üçlü bir şekilde devam edebilirler ama e, yani bu maçı tekrardan bu iki ikili arasında bir feud görmek bir kez daha çok güzel olacak. E, sadece umarım yani Cody'yi de Cody'yi hemen umarım yani sokmazlar devreye tekrardan. E, bir noktada tekrardan hikaye dahil olacak ama Cody. E, devamında Lyra Valkyria ve Becky Lynch Liv Morgan ve Raquel Rodriguez'e karşı kemer maçı yaptılar. Rövanş maçıydı ve e, Liv Morgan'la Raquel Rodriguez geri kazandı kemerleri ve Becky Lynch de Lyra Valkyrie'ye saldırarak heel turn geçirdi. Bu aslında çok beklenilen bir şeydi geri dönüşünde de Becky Lynch'in. O yüzden çok şaşırtıcı olmadı. Sadece gerekli miydi? Belki WrestleMania'da bu heel turn'ı yapabilirlerdi. Çünkü heel turn geçirdi ama seyirciler hala da destek oldu Becky Lynch'e. Ee, biraz bilemiyorum. Yeni gelmişken seyirciler de özlemişken onu heel turn doğru bir karar mıydı bilmiyorum ama şimdiden Intercontinental kemeri daha heyecan verici oldu. Becky ondan kemeri alır. Bayley belki gelir. O ondan kemeri alır. Yani daha ilgi çekici hikayeler göreceğiz gibi duruyor bu Intercontinental kemer için. Şimdiye kadar çünkü çok vasattı. Ivy Nile ve Dakota Kai vardı. Yani hiç kemer değişikliği de olmadı o üçlü arasında. O yüzden e, sevindirici. Şimdi Becky o potada ve Bayley de muhtemel olarak geri döndüğünde o potada olur. O yüzden sevindirici. E, Becky'nin heel turn'ü de yani çok tahmin edilebilirdi ama e, doğru olan bu oldu bence. Heel olarak tekrardan daha ilgi çekici olacak bence. E, şovun devamında, bu arada şov sonunda iki buçuk saatle sınırlı değildi. Bu da çok iyiydi. Daha uzun tutmuş olmaları sevindirici. Devamında New Day geldi, yeni şampiyonlar ve Alpha Academy onları böldü. Açıkçası bir Fraxiom bekliyordum. Fraxiom kaybetti kemerleri. Ee, ana kadroya çıkması lazım o zaten takımın. Raw Tag Team potası da kötü haldeyken gelebilirlerdi, gelmediler. Alpha Academy ile bir e, maç yaparlarken Rusev geri dönüşünü gerçekleştirdi. Yani Rusev'in geri dönmesi çok saçma geliyor bana. Yani gerek yoktu. E, iki yıllık bir söz, sözleşme imzalamış. Çok bir şey yapabileceğini zannetmiyorum. beş sene sonra geri dönüşünü gerçekleştirdi. Baktım bir A E W'da çok da böyle e, kötü bir kariyeri yokmuş aslında. Bir senedir neredeyse, ya sene mi emin değilim. Uzun süredir bir maçlara çıkmıyor ama e, neredeyse tüm çoğu maçını kazanmış. E, W W E'de ilk senesi biraz yüksek olabilir. Daha sonrasında düşer. Yani Andrade gibi bir geri dönüşü sonrasında kariyer bekliyorum Rusev'den. E, Alpha Akademi'ye saldırdı. O da çok saçma geldi bana. Yani zaten bu tag team maçı sırasında gelmesi de saçmaydı. Alpha Akademi'ye saldırıp heel olarak gelmesi de saçmaydı. Ben anca Rusev Day'i devam ettirirse e, başarılı olabileceğini düşünüyordum. Çok iyi reaksiyon alıyordu o zamanlar eskiden. Yani böyle heel olarak herhangi bir adam bence benim gözümde Rusev çok heyecan vermiyor bu hali. E, Rusev Day keşke geri dönseydi o hali. Iyo Sky geldi, yeni şampiyon. Yeni şampiyon değil, şampiyonluğunu korudu. E, ve hiç beklenmedik bir şekilde Stephanie Vaquer onu böldü, N X T şampiyonu ve ikili arasında maç başladı. Bu maçın temiz bitmeyeceği belliydi. Yani ki- maçı izlerken kim kazanacaktan kim kazanacaktan daha çok kim müdahale edecek diye düşünüyordum. Kim gelecek diye ve Roxanne Perez geldi. Daha sonrasında da Giulia geldi.
Yani gerçekten de e, N X T kadın roster'ı çok dolu, e, çok başarılı, çok yüksek isimler var. Yani bu üçlü zaten e, ana kadroya çıkması lazım. Roxanne Royal Rumble'da son ikiye kaldı. Elimination Chamber'da falan da vardı. Hala da çıkmaması büyük hata. E, Giulia sakatlığından dolayı kaybettirmişlerdi ama kaybetmedi. Yani sakat değil herhalde N X T. Sakat değil herhalde. N X T şampiyonluğunu da kaybetmişken bence o da ana kadroya çıkmalı. Stephanie Vaquer de en kısa sürede çıkar diye zannediyorum. Sadece bu e, Stephanie ve Giulia'nın dil problemi var ama çok büyük bir sıkıntı değil. Yani Io da çok müthiş değil e, promo keserken. E, bir menajer verip en kötü gayet iyi bir e, kariyerleri olabilir bu ikilinin. Yine Roxanne de zaten şimdiden e, ana kadroya tamamen çıkmadan iyi güçlandığını düşünüyorum. Yani bu üçlünün önü açık ve yeni isimler de lazım e, kadınlar tarafı için. Bu ikilinin saldırısından sonra Rhea Ripley geldi. Yani gerek var mıydı bilmiyorum Rhea Ripley'nin gelmesine. Bir süre gözükmemesi daha doğru olurdu. E, geldi Roxanne'i indirdi. Giulia da kendisi çıktı ringden. Daha sonrasında Iyo Sky kemeri verdi ama yani kemer içinde geleceğinin sinyallerini verdi. Hiç hoşuma gitmedi. Ee, yine Rhea Ripley ile bir feud olacak. Ee, yani Rhea Ripley çok iyi. Ring içi, promo, karizma. Yani gerçekten her kategoride çok iyi e, noktasında ama hep kemer feudlarında olması beni biraz soğutuyor kendisinden. E, kemersiz feudlara yönelmesi lazım. E, bu WrestleMania'dan sonra artık bekliyordum. E, ama olmadı. Bir heel turn de geçirmedi. Io'ya saldırıp belki heel turn geçirebilirdi. Onu da yapmadı. Zaten heel turn olması biraz saçma olurdu çünkü hala da seyirciler iyi destek veriyor ona. Belki Bianca'ya tamamen bir heel turn fırsatı verebilirlerdi burada. O da olmadı. Yani hmm, daha farklı bir rakip isterdim Io için. Ama Backlash'te kemeri korur diye umut ediyorum. Daha sonrasında belki Rhea umarım e, farklı hikayelere yönelir. Şimdi bu noktaya kadar e, şov muhteşem ilerledi. İnanılmaz en iyi gö- canlı seyrettiğim Raw'lardan biriydi belki de. Ne oldu? Jey Uso geldi. İlk önce saçma sapan bir klip yayınladılar. Daha sonrasında geldi, giriş zaten uzun sürüyor. E, çok konuşmadı da Yeet yaptılar. Sonrasında Sami Zayn geldi.
Ee, tamam iyi güzel sarıldılar. Sami Zayn'le de beraber Yeet yaptılar. Bir anda Sami Zayn saldıracakmış gibi yaptı. Burada saldırsa çok gereksiz olurdu. O yüzden istemiyordum da e, heel turn geçirmesini veya saldırmasını işte. Daha sonrasında Jimmy de geldi. Daha sonra üçlü beraber Yeet yaptılar. E, ve gittiler. Yani kimse gelmedi. Umut ediyordum ki adam akıllı bir rakip gelsin ve Jey'den kemeri en kısa sürede alsın ama maalesef olmadı. Böyle geçirdiler bir haftayı. Belki Backlash'te maça bile çıkmaz. Yani ee, gecenin en kötü anı kesinlikle buydu. Daha sonrasında Gunther geldi ama önce arka alanda A J Styles'la bir röportaj vardı ve Karrion Kross böldü onu. Karrion Kross da sosyal medyada bir video ile beraber tekrardan e, seyircilerin dikkatini çekti ve çok iyi destek alıyor şu anda. Umarım e, yani çok sevmezdim eskiden N X T'deki hali ve ilk çıktığı Raw'a falan o halleri benim hoşuma gitmezdi ama bu hali e, seviyorum. Daha iyi bir yerlere çıkabilir umarım ama pek zannetmiyorum. E, şu anda bilemiyorum yani, umarım daha iyi yerlerde olur Karrion Kross. A J Styles da pek bilemiyorum onun ne yapacaklarını. Yani Logan Paul'a kaybetti. Karrion Kross'a da kaybediversin A J Styles. E, Gunther geldi. Spiker ekibine saldırıp Pat McAfee'yi bir güzel boğdu. Yani bu herhalde Gunther'e ceza verecekler ve bir süre ekranlardan uzak kalacak. Öyle bir senaryo yazdılar. Hmm, Yani Pat McAfee'yi boğduğu için seviniyorum. Pat de bir süre ekranından uzak kalsa güzel olur açıkçası. Çok boş konuşuyor o adam. Ve Dominik Mysterio Penta'ya karşı kemerini korudu. Burada şovun başında Finn Balor'la da bir arka alanda segmentte Vegas'ta olan Vegas'ta kalır deyince acaba bu şovda Vegas'ta olduğu için bir saldırı gelecek mi, kemerini kaybettirecek mi düşüncesi oluşuyor tabii. Ee, olmadı. Bence çok fazla uzatmamaları lazım bu Finn Balor'ın. Acaba şöyle mi düşünüyorlardı? Finn Balor buraya saldırıp bir, e, Finn Balor'ı Judgment Day'den atıp e, Finn Balor'a face turn mü geçirmek istiyorlardı? E, ve Judgment Day'e heel olarak mı devam etmek istiyorlardı? Ama Dominic çok iyi bir reaksiyon alınca, face reaksiyon alınca seyircilerden belki bu planlardan vazgeçmiş olabilirler. E, Penta kaybetti. J D McDonagh geri döndü. Onun sayesinde kazandı. Yani Penta da mağlubiyetler almaya başladı. Biraz gazı kesiliyor gibi hissediyorum.
Yani kemeri de alamayacak gibi, ne yaparlar bilmiyorum Penta ile ama o gazı tamamıyla kesilmeden bence e, iyi bir hikaye içine sokmaları lazım Penta'yı. Rey Fenix'le tekrar bir araya gelmesi için erken bence. Ona daha var. Ama iyi bir hikaye bulurlar. Umarım belki El Grande Americano'yla bir hikaye sokabilirler. Ee, onun maskesini çıkaran kişi Penta olabilir. Ee, Dominic Mysterio maçı kazandı ve ilk kemer korumasında gerçekleşmiş oldu. Ee, sadece işte burada Finn Balor hala da bir şey yapmadı. Yani hala da öyle devam ediyor. O beni rahatsız etti. Finn Balor'ın ya artık gruptan atılmasını ya da kendisinin Dominik'e bir saldırı yapmasını isterdim. Ee, biraz daha onu, ona var gibi duruyor ve gecenin main eventinde Seth Rollins ve Paul Heyman geldi. Çok fazla main event'te konuşulmadı. Daha çok yumruklar konuştu diyebiliriz. Ee, daha fazla konuşmalarını isterdim. Neden böyle yaptıklarından. Yani Paul Heyman mesela Pat McAfee Show'a katıldı. Orada daha fazla konuştu. En azından orada neden bu e, Seth Rollins'le birlikte olduğuna dair bir açıklama yapmasını isterdim Pat McAfee Show'da yaptığı gibi. E, C M Punk geldi hemen. Ee, ilk başta Seth'i dövdü ama daha sonrasında Paul Heyman'a gidince Seth de arkadan C M Punk'ı indirdi ve şu son e, Paul Heyman mikrofonu aldı ama şov bitiyormuş gibi yazılar geldi. Ekrana acaba yarıda mı kesecekler dedi. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Paul Heyman konuştu ve Roman Reigns geldi. Beklemiyordum Roman'ın gelmesini. Açıkçası bir süre ekranlardan uzak kalır diye düşünüyordum ama devam edecek gibi, şaşırtıcı oldu. Ee, Roman Seth'i dövdü. Yani Seth'in bu kadar dayak yemesini istemezdim açıkçası. Ee, daha sonrasında Roman Superman Punch yaptı. Paul Heyman'a ve Spear yapacakken Bron Breakker geldi ve Spear'la e, yeni Paul Heyman guy'lardan biri oldu. Belli olmuş olduğu Seth Rollins'le birlikte. E, gerçekten de çok güzel bir karar. E, buna çok sevindim. Bron Breakker yirmi yedi yaşında şu anda ve erkekler rosterında çok büyük sıkıntı çekerken W W E, yani gelecek vadeden çok fazla isim yok. Kadınlar kesinlikle çok daha önde. O yüzden e, erkeklerde bir numaralı isim olabilir. E, hem Seth Rollins hem de Paul Heyman'la beraber çalışacak olması onun için çok büyük bir fırsat. Yani geleceğin e, dünya şampiyonu diyebiliriz kendisi için. E, Buradan sonra nasıl ilerler bu hikaye? Herhalde bir Backlash'te ikiye iki C M Punk ve Roman takım olup Seth ve Bron Breakker'la bir maç yapacaklar. Ee, herhalde yeni bir üye gelir bu ikiliye ve C M Punk ve Roman'ı öyle yenebilirler diye düşünüyorum. Ee, kesinlikle kaybetmelerini istemem ve kesinlikle böyle genellikle W W E'deki stable'lar, tag team'ler, heel olanlar öyle korkak. Hemen kaçıyorlar. Bu ekibin böyle olmasını istemem ben. Zaten Bron Breakker var. Ee, Yani korkak olmayan bir karakteri vardı şu ana kadar. Onu öyle umarım değiştirmezler hemen. E, Seth'e de güzel bir WrestleMania galibiyeti verdiler. Umarım o da, ki o da hiç böyle davranmadı uzun zamandır korkak gibi. E, umarım bu ekipte böyle olmaz. Yani daha fazla kişi gelir mi? Gelirse de çok dikkatli bir seçim olması lazım. E, çok önemli. Eğer gelecekse bir isim daha. Daha genç birini tercih ederim. Daha bir Evolution tarzı e, bir ekip olmasını tercih ederim. E, ve güzel bir hikaye işlerler umarım. Ve yani Backlash'te Roman ve Punk'ı yendikten sonra umarım devam etmezler. Ee, belki Roman gidip Punk'la devam edebilir ama umarım etmezler ve Seth gidip e, Seth alması da olur. Mesela Seth kemersiz de devam edebilir. E, Bron Breakker'a veya işte biri daha gelirse ona, ama zannetmiyorum o yeni gelecek kişinin hemen Bron Breakker'ın önüne geçebileceğini. E, Jey Uso'dan kemeri alır bu ekip. E, dediğim gibi çok iyi bir şovdu. Çok keyifliydi ve yani WrestleMania'dan daha fazla keyif aldım. Umarım e, böyle devam ederler. SmackDown da güzel olacak büyük ihtimalle. Aleister Black geri dönecek. John Cena sanırım duyurulmuştu. Pek emin değilim. E, ama duyurulmuştu diye hatırlıyorum. E, Randy ile orada hikayeleri devam eder. Cody gözükebilir belki. E, Roman gözükür mü pek emin değilim. Sonuçta Roman SmackDown Superstar'ı. Bakalım. E, N X T'den isimler gelebilir yine. E, ki gelmeli. Çünkü N X T'de bazı isimlerin çıkması lazım artık ana kadroya. Bakalım Tiffany'nin yeni rakibi çıkabilir. Alexa Bliss veya Wyatt Sicks, umarım onlar geri döner. Bakalım SmackDown'da güzel olacak. Umarım e, sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.